Liken skleroz otoimmün bir cilt hastalığı. Vücudun farklı bölgelerinde görülmekle birlikte genital bölgeyi de oldukça sık olarak tutabiliyor. Deri kısmında incelme, buna bağlı yanma, batma, kaşıntı gibi semptomlar, yani belirtiler üretebiliyor. Zamanla ilişki sırasında ağrı, acı, hatta hiçbir şekilde ilişkiye girememe gibi sorunlara yol açabiliyor. İdrar yaparken zorlanma, idrar yaparken yanma problemlere neden olabiliyor. Vulvar mimari, yani dış genital bölgenin mimarisinde kalıcı bir takım deformasyonlara neden olabiliyor. Büyük dudaklarda ve küçük dudaklarda silikleşme, klitoris bölgesinin silikleşmesi, klitorisin e, tamamen deri altında gömülü bir şekilde kalması, perine dediğimiz vajina ile anüs arasındaki bölgede nedbe dokuların oluşması ve ağrı acının oluşması gibi belirtiler verebiliyor. Öncelikle tabii ki bu tür şikayetler olan hastaların mutlaka bir jinekolog hekime başvurmaları ve tedavi arayışına girmelerini öneririm. Tabii ki bazı durumlarda liken skleroz asemptomatik seyreder, yani tamamen belirtilerden uzaktır ve rutin jinekolojik muayeneler sırasında tesadüfen teşhis edilebilir. Liken sklerozun kesin teşhisi jinekolojik muayene ve belirlendiği zaman bu bölgeden alınan cilt biyopsisiyle konulabilmektedir.